Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Karanlık, ıssız bir bölgede. Yani arkadaşlar ben karanlık yaptım. Şöyle alıp bir slime çıkacaktı. Bu slime herkesten önce çıkmak istiyordu. Ve herkesten önce doğmak istiyordu.
Ne zaferinden bahsediyorsun sen, savaşla aşkı karıştırmışsın.
En çok da arkadaşlarından önce. Ama bir arkadaşı vardı ki ondan önce doğmuştu. Neyse, sahneye geliyor.
Çık o karanlıktan, siperinden, sen beni hep düşman varsaymışsın.
O slime o günden beri bu kapta bekliyor. Bu kapta, yani bu kap dediğim arkadaşlar şu kap.
Sen rekabet iste, ben buna bayılırım.
Bu kapta alabilirler arasındaydı.
Kadının gücünü hafife alma. Erkeklik gururun vardır sanırım.
Ama yine de çıkmayı göze alacaktı. Değil mi eninde sonunda?
Perişan olup zor durumda kalma.
Ve sonunda biz onu çıkartabiliriz dedik. Ve o slime'ı aldık.
İstersen bana ukala mukala de, el üstünde tutulmazsam hep el kalırım.
E şimdi o slime. Şimdi o slime açılıyor.
Prensesler gibiydim ben baba evinde, özgürlüğüme gölgeyi hakaret sanırım. İstersen bana ukala mukala de, el üstünde tutulmazsam hep el kalırım.
Açtım. Güzel kokuyor. Arkadaşlar burası da mavi.
Prensesler gibiydim ben baba evinde, özgürlüğüme gölgeyi hakaret sanırım.
Yani şu anda kamera şeyini değiştirdim. Ama videom bittikten sonra belki değişebilirsem değiştireceğim. Evet, tamam. Ama şarjım da bitiyor arkadaşlar. Mükemmel bir slime. Baştaki hikaye için de özür dilerim arkadaşlar, yani öyle oldu.
Ne zaferinden bahsediyorsun sen, savaşla aşkı karıştırmışsın.
Ay, şuna bak.
Çık o karanlıktan, siperinden, sen beni hep düşman varsaymışsın.
Arkadaşlar rengi çok göz alıcı ya. Ben bu bittikten sonra efekt yok yakacağım arkadaşlar.
Sen rekabet iste, ben buna bayılırım.
Yani şu anda efektli siyah gözüküyor benim baktığımda.
Kadının gücünü hafife alma.
Bu videomuzu inşallah sevmişsinizdir. Abone olmayı, beğenmeyi ve güzel yorumlar atmayı unutmayın arkadaşlar.
Erkeklik gururun vardır sanırım. Perişan olup zor durumda kalma.
Güle güle. Bu arada size bir fragman vermek istiyorum arkadaşlar. Onun için de şimdi fragman verip e, yine devam edeceğim.
İstersen bana ukala mukala de, el üstünde tutulmazsam hep el kalırım. Prensesler gibiydim ben baba evinde, özgürlüğüme gölgeyi hakaret sanırım. İstersen bana ukala mukala de, el üstünde tutulmazsam hep el kalırım. Prensesler gibiydim ben baba evinde, özgürlüğüme gölgeyi hakaret sanırım.
Büyücü kardeşim.
Şu küçük şeyden yapışınca kurtulabilmek istiyordum. O günden beri sihirli bir nesnem var. O nesneyi ben istediğim zaman çıkartabileyim. O nesnenin adı da kara büyü.
İstersen bana ukala mukala de, el üstünde tutulmazsam hep el kalırım. Prensesler gibiydim ben baba evinde.
Hey bücür. O kırmızı gagan var ya hani.
Gölgeyi hakaret sanırım.
İşte mi de öyle kırmızı oldu? Bana hiç kimse bücür diyemez. Hey sen. Bana bücür diyen misin? Hı? Söyle bana. Sen misin o bücür diyen? Söylesene. Söylesene ya. Seni bekliyoruz şurada. Dikilmeyelim başında. Senden bu gazabı almadan bir yere gitmem. Ve alacağım. Ya sen. Evet arkadaşlar, biz slime videomuza devam ediyoruz. Oh, çok büyük bir slime'ım var. Arkadaşlar ya bu videoda ciğer gibi gözüküyor. Pardon arkadaşlar, efektlerimin yerleri değişmiş. Ben de yanlış efeğe bak basıp canlandırmışım. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gene diyeceğim arkadaşlar. Bu şeyi beğenmeyi, abone olmayı ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Güle güle.